Samimi Haber ekranlarından hepinize mutlu haftalar diliyoruz. Ekim ayının son haftasındayız ve en çok merak ettiğimiz konulardan biri de para piyasalarını e, bu hafta neler bekliyor? Konunun uzmanına soracağız. Finans analisti İslam Memiş bizlerle. Hemen kendisini yayına davet ediyorum. Öncelikle yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi haftalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Ee, Samimi Haber'de paranın şifresindeyiz. Peki yeni haftada bizleri neler bekliyor? Yatırımcılar nereye yönelmeli? Hemen senden dinleyelim.
Ee, oldukça yoğun bir haftaya girdik. Volatilite biraz artabilir bu hafta. İçeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını, dışarıda Euro bölgesinden faiz kararını takip edeceğiz.
Hı hı.
Ama yine dünyanın birinci sırasında e, Hamas-İsrail savaşının olduğunu söyleyebilirim. Gözlerimiz yine Orta Doğu'da ve buradan gelecek haber akışlarında. Ee, geçen haftayı borsa sert bir şekilde düşüşle tamamlamıştı. yüzde üç nokta otuz üçlük yedi bin beş yüz on puanda e, haftayı tamamlamıştı. Bu hafta e, sert yükselişler olabilir. Yine tepki alımları ile birlikte Borsa İstanbul yüz Endeksinde e, sekiz bin yüz elli puan seviyesine kadar bir direncin tekrar mümkün olduğunu şahsen düşünüyorum. Borsa yatırımcısı bu hafta yükselişler görebilir.
Hı hı.
Ancak aşağıda alanımız var mı? Yine var, yedi bin beş yüz puan seviyesinin altında. E, bir kez daha yedi bin beş yüz puan seviyesinin altını e, bekliyor olacağım ama bu hafta e, yükseliş yönünde hareketler görmeyi sürdüreceğiz. E, özellikle borsa yatırımcısı geçen hafta kademeli alım yapmışsa iki kez bence isabetli bir karar vermiş oldu.
Hı hı.
Yine borsa tarafındaki görünüm pozitif. Dolar T L yirmi...
Bir de borsada biliyorsun ki geçen hafta çok fazla halka arzlar da vardı. Hiç bilmeyenler bile e, şu anda çok fazla yönelmiş durumda.
Evet.
Evet.
Diğer yayınlarımızda yaklaşık bir ayda çok uyardık. Özellikle sekiz bin dört yüz doksan puandan çıkış yapın. Ee, özellikle altın fiyatında beklemenin daha mantıklı olduğunu sık sık ifade ediyorduk. Yine geçen haftaki sert düşüşler ve altında fiyatlarındaki sert yükselişler e, bizim öngörümüzün gerçekleştiğini bize göstermiş oldu. Yine e, borsa tarafında orta ve uzun vadedeki görünüm pozitif ama kısa vadede ilk önce bu hafta sert bir yükseliş göreceğiz.
Hı hı.
Önümüzdeki haftadan sonra tekrar aşağıda alanımız olduğunu söyleyebilirim. E, dolar tarafında yirmi sekiz sıfır dört lira seviyesi var resmi kur tarafında. Serbest piyasalarda yirmi sekiz on dört lira seviyesi var. Burada yine e, bir farklılık oluşumu başladı dolar tarafında. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz artırımı bekliyorum. Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz artırımı bekliyorum. Dolayısıyla Euro dolar paritesi e, yukarı yönlü hareketlerine devam eder. Dolar endeksi aşağı yönlü hareketlerini sürdürür. Yani uluslararası piyasalarda dolar değer kaybeder. Yurt içi piyasalarda da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırımı var. Dolayısıyla da bu da doları e, gerileten bir etken. Kısa vade bir iki gün belki e, yirmi yedi yirmi altı seksen lira seviyesi görülebilir bu hafta için. Ama sonrasında tekrar yükseliş yönlü hareketlerini devam ettirmesini bekliyorum. Yine yılı yirmi dokuz yetmiş lira seviyesinden tamamlayabiliriz ama bu hafta e, özellikle bir gün veya iki günlük bir düşüş olabilir dolar kurunda. Hem uluslararası piyasalarda hem yurt içi piyasalarda dolar tarafında bu hafta negatif beklentimi devam ettiriyorum.
Hı hı.
Euro dolar paritesi bir sıfır beş seksen seviyesinden haftaya başladı. Bu tarafta beklentim yüksek. bir sıfır altı elli, bir sıfır yedi elli direncini takip edeceğim. Euro e, yine bu haftada ve şu an itibariyle de yatırımcısına alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. Euro e, bu hafta hızlı bir şekilde toparlanabilir. E, ons altın bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyesinde haftayı bin, e, özür diliyorum, bin dokuz yüz yetmiş beş dolar seviyesinde haftayı bin dokuz yüz seksen bir dolar seviyesinden tamamlamıştı. E, bu hafta ons altın tarafında kar satışları görebiliriz. bin dokuz yüz otuz sekiz dolar seviyesine kadar gerileyebilir. Buradan tekrar iki bin dolar seviyesi üzerine ataklar gerçekleştirebilir. O yüzden e, bu hafta bin dokuz yüz otuz sekiz dolar destek seviyesi benim için önemli. E, buralarda orta ve uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı sunmaya devam ediyor. Yıl bitmeden yine iki bin dolar seviyesi üzerinde rakamlar görebiliriz. Beklentim hep o yöndeydi bu yıl için.
Hı hı.
Yine bu öngörümü halen devam ettiriyorum. E, bu hafta ons altın tarafında negatif e, görünüm yaşayabiliriz. bin dokuz yüz otuz sekiz dolar destek seviyesini takip edeceğim. Gram altın T L fiyatı serbest piyasalarda şu an itibariyle bin sekiz yüz kırk yedi bin sekiz yüz elli yedi, haftayı bin sekiz yüz altmış yedi lira seviyesinden tamamlamıştı. Özellikle geçen hafta yine e, yatırımcısını uyardık. bin sekiz yüz seksen lira seviyesinden geri dönebilir ve e, bin sekiz yüz lira seviyesinin altına sarkabilir. Bu hafta bin yedi yüz seksen lira destek seviyesini takip edeceğim. Yukarıda bin sekiz yüz seksen lira direnci var. Yani bu hafta takip edeceğim bant aralığı bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz seksen. bin sekiz yüz lira seviyesinin altına sarkmalar bu haftaki rakamsal değerler yine orta ve uzun vadeli yatırımcılara son bir alım fırsatı vereceğini düşünüyorum.
Hı hı.
bin yedi yüz seksen lira seviyesi güçlü bir destek konumunda. E, jeopolitik riskler artmaya devam ediyor. Belirsizlikler var. Gram altın hem onstan hem dolardan destek gördüğü için düşüşleri çok kalıcı olmayabilir. O yüzden e, gram altın yatırımcısını bu hafta bir fırsat yakaladığını söyleyebilirim. Gümüşün ons fiyatı yirmi üç yirmi bir dolar seviyesinde. Burada hedef yirmi dört dolar ve üzerindeki rakamlar. E, düşüşler kalıcı değil. Elinde gümüş bulunduranlar satış için bence acele etmemeli. Gümüş e, hızlı bir şekilde yukarı yönlü ataklarına devam edebilir.
Hı hı.
Gümüşün gram fiyatı yirmi bir lira seviyesi.
Yukarıda yirmi iki ve yirmi dört lira e, direnci var. Burayı takip etmeyi sürdüreceğim. Petrol fiyatları e, doksan bir dolar seviyesinde sıfır virgül elli dokuz puanlık bir değer kaybı var. Ancak petrol fiyatlarındaki görünüm pozitif çünkü bölgede ciddi karışıklıklar var. Dolayısıyla e, petrol fiyatlarında doksan dört dolar direncini takip ediyor olacağım.
Evet.
doksan dört dolar direnci bu hafta petrol fiyatlarında test edilebilir. Kripto para piyasasına bakalım. Bitcoin yüzde üç nokta altmış üçlük bir değer artışıyla haftaya başladı. Hızlı yükselişler var ve otuz bin altı yüz altmış üç dolar seviyesinde Bitcoin. Bitcoin tarafında otuz otuz bir bin dolar bant aralığını takip edeceğiz ve diğer yayınlarımızda hızlı bir yükseliş yaşanabilir. Ancak otuz bin dolar seviyesinin üzerine yerleşmesi gerekiyor asıl sağlıklı yükselişler için diye uyarılarımız vardı.
Hı hı.
Yine bugün otuz bin dolar seviyesinin üzerinde bir Bitcoin görmeye devam ediyoruz. Ee, buradaki bant aralığımız otuz otuz beş bin dolar aralığı olacaktır. Dolar endeksi bu hafta negatif, yani uluslararası piyasalarda dolar endeksi şu anda yüz altı on bir seviyesinde. Dolar endeksinde bu hafta e, tekrar yüz beş devamında yüz dört elli dolar destek seviyesini takip edeceğim. Yani dolar endeksinde negatif yönlü beklentim devam etmekte. Toparlayacak olursak <clears throat> bu hafta doların e, hem uluslararası piyasalarda hem yurt dışı piyasalarda değerini kaybettiği, dolar karşısındaki bütün enstrümanların da değerinin arttığı bir hafta bizi bekliyor olabilir.
Hı hı. Peki, e, az önce bahsettin, e, işte sekiz bin dört yüzden borsadan çıkışlar vardı. O zaman işte borsadan çıkanlar altına yöneldi.
Evet. Evet.
Savaşın da etkisiyle bayağı bir yükseldi ama böyle başka ekonomistler ya da işte başka fikirleri dinlediğimiz zaman şey denilebiliyor. İşte savaş zamanlarında birden bir yükseliş olur, sonra tekrardan düşüş olur. Ama bizim gördüğümüz kadarıyla, e, bu yükseliş, e, devam ediyor gibi, e, işte savaşın da uzamasıyla birlikte daha ne kadara çıkabilir onu soracağım.
Altın dediğimiz zaman e, toplumun yüzde doksanı gram altına odaklanıyor. Biz altın dediğimiz zaman ons tarafına genelde yorumlarız ve konuşuruz.
Hı hı.
E, ons altın e, şu anda bin dokuz yüz yetmiş dört dolar seviyesinde, iki bin dolar seviyesinin üzerinde ataklar yaşanabilir. Ancak iki bin yirmi dört yılında sadece ons altını bu savaş değil, özellikle merkez bankalarının faiz artırımı da sonlanacak ve dolayısıyla ons altını merkez bankaları da destekleyebilir ve bu yükselişine iki bin üç yüz elli dolar seviyesine kadar devam ettirebilir.
Evet.
Gram altın hem onstan hem dolardan destek gördüğü için gram altının gerileme olasılığı zayıf. Malum yıla bin yüz on beş lira seviyesinden başlamıştık. Bugün bin sekiz yüz elli yedi lira seviyesini konuşuyoruz. Gördüğünüz gibi geçen yıl bin lira seviyesinin aşağısındaydı. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi dört yılında iki bin beş yüz lira seviyesini konuşacağız. Gram altın son yirmi yıldır en çok kazandıran yatırım aracı oldu ve birinciliği elden bırakmadı.
Hı hı.
Eğer gram altını düşünen yatırımcı varsa veya bu tarafı takip eden yatırımcısı varsa gram altın her zaman birinci, şampiyon belli.
E, ama işte çoğu zaman kuyumculara gittiğimiz zaman yok, e, cevabıyla da karşılaşabiliyoruz. Bunun sebebi ne?
O zaman vatandaş o Yok, öyle bir şey yok.
Biraz böyle stokçuluk var.
Ee, olamaz, imkansız.
Hı hı.
Her caddede on tane kuyumcu var. Eğer sabit bir kuyumcuya gidiyorsanız bu karşı bu soru cevapla karşılaşabilirsiniz.
Hı hı.
Şu anda piyasalarda bugüne kadar, tarihten bugüne kadar bir problem yaşanmadı ve öyle bir e, stokçuluk falan öyle bir durum yok maalesef. Herkes çatır çatır altını alabiliyor.
Peki, yönlendirmemiz bu şekilde olsun. Ee, bir yandan da tabii tanıdığımız, bildiğimiz yerlerden almamız konusunda bir kez daha uyarınızı da bekliyorum.
Tabii e, yine e, fiyat araştırması yaparak dileyen bütün esnaflardan fiziki olarak altına ulaşabiliyor.
Hı hı. Peki, e, Merkez Bankası'nın faiz arttırımı söz konusu olur mu? Onu da soralım ayın son haftasındayken.
Tabii ki şüphesiz. Evet, evet.
Hı hı.
Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, bu yıl sonuna kadar faiz artımlarına devam edecek. E, kendisi de zaten bunu işaretini veriyor. E, belki dört yüz beş yüz baz puanı bir faiz artırımı bu hafta yapabilir.
Ee, peki bunun piyasalara etkisi ne olur? Ee, hemen görür müyüz yoksa zaten hani böyle bir fiyatlama söz konusu muydu diye?
Bor Borsada pozitif olur. Az önce de telaffuz ettiğim gibi sekiz bin yüz yirmi sekiz bin yüz elli puan seviyeleri görülebilir tekrar Borsa İstanbul Yüz Endeksinde. Borsayı yükselişe neden olabilir.
Hı hı.
Dolar T L kurunda da böyle kısa vade, fazla değil, bir iki gününde bir gerilemeye neden olur. Tekrar ondan sonra her şey yolunda devam eder.
Peki jeopolitik risklerden de bahsediyoruz ya, şimdi, e, biraz da, e, özellikle, e, Arap Birliği'nden çıkan bir takım açıklamalar var.
Evet.
E, işte biz de, e, maddi, manevi, daha önce tarihte askeri, e, yardımlarını görmüştük zaten ama özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklerinden sonra Arap Birliği'nden de, e, Filistin için bir, e, işte destek açıklaması geldi. Yarın öbür gün. E, zaten orada bir birleşme söz konusu olabilir mi? Yani Av-, Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün dünyaya bu kadar, e, insanların gözüne sokarak bu, e, işte soykırıma kadar giden, e, işte savaş, e, halini acaba bir birliktelik, e, sonrasında bir Arap, e, parasında işte riyal olsun, ruan olsun onlarda bir birliktelik söz konusu var mı? Böyle bir, e, birlikteliği gö-, öngörüyor musun?
Görmüyorum. E, canlar e, kaybolduktan sonra, orada çoluk çocuk katledildikten sonra burada yapılan açıklamaların hiçbir fonksiyonu yok, hiçbir şeyi yok, etkisi yok.
Hı hı.
Yine masum bebekler, e, hamile kadınlar, insanlar orada katlediliyor ve dünyanın gözüne baka baka bu işler yapılıyor.
Hı hı.
Bu kadar canlar gitmişken, bu kadar vefatlar olmuşken bundan sonra yapılacak açıklamaların kime ne etkisi var ki veya olabilir ki? Yani orada insanlar, bir milyondan fazla insan şu anda bölgeyi terk ediyor, topraklarını terk ediyor. Evlerini alıyorsunuz, topraklarını elinden alıyorsunuz. Bu da yetmiyor, hastaneleri bombalıyorsunuz.
Hı hı.
Burada bir soykırım yapıyorsunuz. Ve bu saatten sonra hiçbir şeyin, bana göre yani kişisel olarak değerlendiriyorum bunu, hiçbir şeyin e, yaraya merhem olacak bir e, durumu yok.
Hı hı, hı hı.
Yani iş işten geçti. Bugüne kadar daha ilk günden müdahale yapılsaydı evet o canlar kurtulabilirdi. Ama o kadar canlar gittikten sonra yapılan açıklamanın maalesef bana göre hiçbir etkisi yok. Hep klasik şeyler. Yıllardır hep bunları izliyoruz zaten.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğin varsa haftaya dair onu da almak isteriz.
Ben de teşekkür ediyorum. Bu hafta çok karışık bir hafta olacak. Ee, yani geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasa göreceğiz. Kısa vadeli işlemlerden uzak duralım.
Hı hı.
Borsaya giriş yapacaklar. Yine yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş kademeli olarak giriş yapabilirler. Dolar alınmasını tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Ee, Euro, altın, gümüş bu hafta pozitif. Kripto paralar bu hafta pozitif. O yüzden e, buna göre hareket etmekte fayda var.
Peki, finans analisti İslam Memiş bizlerleydi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
E, kolaylıklar diliyorum ve bu haftada Paranın Şifresinde İslam Memiş'le Paranın Şifresinde sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle hepinize mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.